Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir PES yamaları videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES 2017'de son transferler yamasını göstereceğim arkadaşlar. Direkt videoya geçmek istiyorum arkadaşlar. Destek olmak için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar yamayı indirmek için arkadaşlar Discord sunucuma geliyorsunuz. Oradan abone rolü alıp indirebiliyorsunuz. Eğer Discord kapandığı için Discord kullanmıyorsanız ki aşağı bir link bırakacağım. Oradan arkadaşlar bana yazarak abone listesine atarak link alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Discord'umuza nasıl geleceksiniz derseniz YouTube bazenleri Discord linkimizi kaldırıyor ve buradan arkadaşlar oyun indir vip.tr.gg kısmına gelip arkadaşlar burası benim amatör yapılmış olduğum bir site. Bunlar boş, böyle bir oyun linkleri falan koymuştum buradan. Bu arada PES 2017 sanırsam burada var mı? Evet, buradan indirmek isterseniz arkadaşlar temiz bir şekilde. Mesela bu yamayı kurmak için T99 veya T99 yaması ve Smoke Patch yaması, hiçbir şekilde bir yama olmaması lazım. Sıfır bir oyun olması lazım. Ya yamayı kaldırın arkadaşlar, dosya konumundan falan nasıl kaldırmayı biliyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız arkadaşlar buradan indirerek linki gidip indirip ondan sonra crack dosyayı indirip dosya konumu crack'e attıktan sonra o oyunun sıfırdan iniyor arkadaşlar. Bir kere sadece içine tıklayıp download ve Konami dosyasını oluşturmanız lazım, bu kadar. Arkadaşlar şimdi buradan hızlıca geliyoruz. Buradan PES yamaları kısmı var. PES yamaları kısmına tıkladığımız zaman burada bizim gördüğünüz olduğunuz gibi bütün yamalarımız var neredeyse. Tabi burada olmayanlar bazı birkaç tane yama var. Onlar önemli değil. Discord sunucumuzda var. Onları da merak edersiniz, tıklayabilirsiniz. İşte PES 2017'nin mesela Ronaldo'nun son güncellemesi Temmuz'daki hali, 2023 Temmuz'daki hali. Oyundan bin kat daha iyi oyun orijinalinden. Oyun orijinali o zamankiydi. Bakın PES 2021 Football Life 2024 Scoreboard yaması vardı. Mesela Premier Lig 2, Premier Lig, Lig 1 2, Lig 1 Scoreboard vardı. Süper Lig'in falan var mıydı hatırlamıyorum. Burada 3 tane part koymuşum. Sider programına iniyormuş sanırsam bu da. Evet. Daha sonra arkadaşlar buraya gelip buradan aşağı inip şu an konuşmayı unuttum. Şu an burada reklam var. Altlarda evet. Bu yamanın hemen altında olacaktır. Şu an koymadım. Daha sonra arkadaşlar işte Discord'a gelip veya bana özelden yazıp abonesini attıktan sonra arkadaşlar indireceksiniz. İndirdikten sonra klasöre geldik. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar database yaması olarak karşınıza gelmektedir. İkisini sağ tıklayıp klasöre ekle diyemiyorsunuz bu yamada. Ben de tam olarak anlamadım. Ben böyle bir şey yaptım ama olmadı. Şimdi arkadaşlar birine sağ tıklayıp yine olmuyor. Çünkü içine gireceğiz. Okey. Arkadaşlar şimdi aslında ben bir tane çektim de bu sıkıntılardan dolayı siz tam anlayamazsınız diye tekrardan çekmek istedim arkadaşlar. Buradan hemen hızla gelip database kısmına gelip bakın buradan arkadaşlar bu kısmı direkt masa üstüne atacaksınız arkadaşlar. Bu atana kadar biz de o zaman hızlıca bekliyoruz. Gerçi hızlıca atıldı, şu an atıldı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi masa üstüne atıldı arkadaşlar. Şimdi bunu kapatabiliriz. Sağ tıkladığımız zaman zaten gördüğünüz gibi 2 GB, neredeyse 3 GB bir dosya geliyor. Arkadaşlar bu arada part 1'de part 2'de indirmeniz şart. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Hatta ben size adlarını zaten düzeltirim. Şimdi o şekilde paylaşırım, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar geldik oyunu sağ tıklayıp dosya konumu aç demeye. Dosya konumunu açtık arkadaşlar. Buradan download klasörü var. Eğer bu klasör yoksa hatta silin, bende de olmadığını farz edin. En baştan yüklemişiz. Buraya gelip arkadaşlar ya kendiniz oluşturacaksınız ya da download klasörünü direkt buradan hızlı bir şekilde atabilirsiniz arkadaşlar. Attıktan sonra devam diyorum ve gördüğünüz gibi gelmiş şekilde bulunmaktadır. Zaten varsa direkt içine girip işte kopyalayıp CTRL C, CTRL V yaparak ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar belgeler kısmına geliyoruz. Belgeler kısmından da Konami PES 17 save dosyası var. Save dosyasını tıklıyoruz. Buradan da save dosyasına giriyoruz. Daha sonra edit kısmı var arkadaşlar. Edit'i atıp içine atıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Hedefteki dosya değiştikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi yamamız bu kadardır. Jeneratörü de gerek yok arkadaşlar. Yamayı aktifleştirmek için normalde DP Files Generator'a ihtiyacımız vardı. Bu yamada ona gerek yok arkadaşlar. Direkt bu şekilde indirip Ahmet Kutucu Galatasaray'da, Diego Carlos ve Talisca Fenerbahçe'ye geldi. Skinner'ı henüz koymadım arkadaşlar çünkü kontrolden geçemedi vesaire dediler. Yanlış olmasın, diğer takımın taraftarları da bize kızabilir bu yönden. O yüzden arkadaşlar videoya hemen geçelim. Oyun içine geçelim. Bir maç atalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hani yama güncellemelerinin gelmesini istiyorsanız bedava bir şekilde size vermek istiyorsam ve bir dahaki transfer yaması zaten abone rolünde olmayacak. Direkt linki koyacağım. Direkten indireceksiniz. Çünkü biraz abone ihtiyacım var. 500 abone. O yüzden bunu yaptım. Siz de af görün arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
You. We await the conclusion of the pre-game formalities. I'm your commentator, Peter Drury, and providing his unique brand of expert analysis, here's Jim Beglin.
Well, thank you very much, Mr. Drury, and hello to everyone.
That's got things underway. Aimed long and direct. And it's Mertens. Tadic. And it's Mertens. Lovely feet. Oh, great ball!
Lovely bit of skill. Now here's the through ball. Hits one! Oh, good effort. He got plenty on that.
Yeah, and he knew he had to get his effort away before being closed down, but he could have sacrificed a little power then for a bit more accuracy. Well, that should set them on their way and get into a nice rhythm. The early signs are very encouraging now. That's good defence, plain and simple, good defence. They refuse to allow a turn.
Oh, good interception. Gets it upfield. Cuts it out. Pumps it upfield. Oh, well played, he saw that coming. He acknowledges that he should have come up with something better there.
Yeah, and the vision to get him through was all good, but the execution of the pass wasn't quite right. But importantly, he's holding his line until the very last moment. And